Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber normalden çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Normalde biliyorsunuz ben oyun videoları çeken birisiyim. Ama bugün beraber ee, bir iki tane aleti deneyeceğiz. İlk önce Frisbee ee, bu hangi modeli? F G B üç yüz üç yüz beş U joystick'ini deneyeceğiz. Şimdi ben bunu bilgisayara taktım. Start dedim. Bunun kurulumu falan var. Ha, bir de size bir şey göstereceğim. Buraya, buraya geçince klavye yapıyorum da. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var burada. Sizde bakın şurada U S B Network Joystick yazacak ya. Bunların hiçbiri ayarlı olmayacak. Bunları tek tek siz ayarlayacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi ilk önce bu arada durun bir. Şimdi arkadaşlar e, size zaten konsolun modelini ben koyacağım. E, videoda yani şu anda ekranda çıkması lazım konsolun şeyi. E, gördüğünüz gibi konsol e, ele uyabilecek bir görüntüye sahip. Ama şöyle bir şey var. Bu PlayStation konsolu falan değil ya. Yani çakma gibi değil. Çakma değil ama çakma gibi gözüküyor. Oğlum joystick var. Şimdi bu ar-, bu joystick var, birazcık araba oyunlarıyla oynanması zor aletler. Ha bir de birazdan da size yeni aldığım aletleri göstereceğim. İlk önce joystick'ten başlayacağım. Oy. Ters şerite girmiştim az önce. Ufak oynanışları yapacağım. Yani şu konsolun oynanışlarını yapacağım. Mesela bakın. Bunları siz tek tek ayarlıyorsunuz yani. Bunlar size ayarlı olarak şey yapmayacak. Normal normalde bilgisayardan direkt girseniz ayarlamanız sizde olacak. Ama bu size konsolla oynayışınıza bağlı bir şey. Bismillah. Bir de mesela atıyorum şuraya bir çarpalım. Bakın çarpınca ağır bir titreşim veriyor. Yani normal konsola göre ağır bir titreşim verir. Zaten internet sayfasında bu beş yıldız almış bir alet. Ondan haberiniz var.
Mesela arkadaşlar kornayı falan kendiniz ayarlıyorsunuz. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama bu biraz da kasma sorunu giderdi gibi ya. Ama şimdi burada manyak gibi dönüyor şey. Yani bunun küçüklüğünden beri joystick'ten Gran Turismo oynayan birisi anca zor oynar yani. Şimdi mesela sizler bir polis kovalamacasına, kovalamacasına gidiyor.
Patrol arriving in pursuit.
Lan hayır.
Caution, we have debris on the road.
Gördünüz mü? Bakın taktiği gördünüz mü? Bunda daha rahat.
Contact me. I hit him. I need backup, over.
Tak.
Copy that. Additional units are en route but caught in traffic. Will advise when I have an E T A.
Allah.
If any news on roadblocks, over.
Secondary is now diverting traffic from pursuit area.
Ufak bir oynanış videosu gibi olacak.
Copy that. Dispatch, let me know of any changes, over.
Basayım.
Code three pursuit is heading south.
Gördünüz mü?
Be advised, we have units running without comms.
Arkada geliyor.
Over.
Şaka bakıyorum. Neyse şimdi hemen oyundan çıkalım ve başka oyuna geçelim. Şimdi Crysis'te sıra. Crysis'in kurulumunu yapıp geleyim ben. Crysis'te kurulum istiyor mu bilmiyorum ama. Şimdi ben bir bir tane biraz daha kurulum yap. Arkadaşlar anlamadığım bir şekilde buraya bu konsol bağlanmamakta ısrarcı. Mesela bakın. Şöyle yapıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Kontroller gamepad çıkıyor. Ama işte buna basın. Tamam bakın anlayacaksınız zaten. Ve şu anda neyse hızlı mouse şeyleri de gitti. Yani bir türlü bu konsol çalışmıyor. Ya böyle bir sorunumuz var. Bakın. Şimdi bakın buradan uygula deseniz bile Olmuyor yani. Ben bu Kıvanç iki'de deneyeceğim. Arkadaşlar konsol bağlanmadığı için ben de artık mouse'umu bağladım. Şimdi size mouse'umu göstereceğim. Şimdi mouse şu anda ekrana çıktı. Ekranın sol üst köşesinde veya sağ üst köşesinde gözüküyor olması lazım.
Adam haklı beyler. Burada işimiz kolay. Şehir merkezinde hali bok gibi. Bu mu kolay? Bunlar da insanlar.
Tamam.
Onlar artık insan değil. Biyolojik tek. Tamam, duydun. Bakacağım. Bölüm doğrulandı. Bölgeyi tara.
Susturucuyu takayım. Gördün mü beni?
Bize destek gerek. Yoğun düşman direnci var. Adam vuruldu. Onu kaybettim. Anlaşıldı. Bölgeyi tara.
Hı. Şimdi şuradan yansımalı nişangah seçeceğim. Allah. Normalde oyun video atıyorum ya. Şimdi bir değişik yerde ilk defa yapıyoruz. Şimdi G'ye bu arada mouse hem R G B'li hem de arkadaşlar şey R G B'nin ışıkları değiştiriyor ve mouse hızı ayarlanabiliyor. Al şunu. Tak şunu. Al şunu, tak şunu. Nerede olmamı bekliyordum? Tamam, oradaki öldü. Şimdi sizlere de bir işaretleyeceğim. Tamam, hepsini işaretledim. Seni de işaretleyeyim. Şu anda seni.
Neyse. Şu an tam aşağımda birisi var.
Burada hiçbir şey yok.
Hmm. Arkadaşlar şimdi
Fırla! Yürü!
ne diyor lan? Neyse arkadaşlar, mesela bir de mouse'un en güzel yanlarından birisi yanında bir tuş var. Şimdi bu tuş onu sol tık yapıyor, bakın. Şu an ben sol tıka basmasam bile bakın. Gene göstermiş olabilirim, bilmiyorum ama unutmazsam bunu da koyuyorum. Şimdi arkadaşlar burada ufak bir tuş var böyle kare. Bu tuşa basınca sol klik işlem görüyor. Bakın ben şimdi sol kliğe basmayacağım. Sadece bu soldaki bir tane tuş var. Buna basıyorum.
Tamam, yerinize dönün.
Gördüğünüz gibi.
Ateş altındayız.
Ama şimdi mouse ayarlarını değiştirdim ya. O mouse hızını niye değiştirdim ya? O tabancayla oynamak çok zor. Crysis bu arada Crysis oynamak için galiba Xbox konsoluna ihtiyacınız var.
Hemen destek lazım. Orada, yukarıda.
Çıkar o kafanı, çıkar.
Ateş geliyor.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Umarım beğenmişsinizdir. Özellikle de ben konsolu çok beğendim. Üstünde bir iki üç dört yazıyor ama sorun yok. Neyse arkadaşlar, şimdi bu video biraz kısa oldu biliyorum. Kızmayın. Sebebini de söyleyeyim. Bu video hmm, şunu kapatayım da. Aşağıdan kurulumunu yaptık zaten. Ee, biraz şey. Şimdi normalde ben bu tarz videolar çekmem biliyorsunuz. Ama şimdi bu ilk defa benim böyle kendi paramla aldığım mouse. Normalde hep farklı şeyler var. Ve bu joystick de benim çok istediğim bir joystickti. Ee, o yüzden hoşuma gitti ve bunun videosunu da çekmek istedim ve mouse'umun da değişmesini çok isterdim. O da değişti. Şimdi ben sizin için hemen ee, şöyle mouse'un fotoğraflarını da birazdan gösteririm.